Serkan annem arıyor. Alo anne. Çiğdem abla sen misin? Hı hı. Annem evde yok. Dönünce aratırım. Tamam. Ya ne yaptılar anneme Serkan? Ya onu da Meral'in annesi gibi öldürüp çöpe attılarsa? <laughs>
Defne saçmalama. Nasıl böyle şeyler geliyor aklına?
Ya sen nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun ya? Ya annemin başına kötü bir şey geldiyse?
Defne başka çaremiz mi var? Sakin olmamız gerek. Ben de iyi değilim tamam mı? Ama ne yapayım? Ağlama sen de. Ağlama. Bak. Polisler her yerde annemi arıyorlar tamam mı Defne? Bulup getirecekler onu. Hadi sakin ol. Ağlama artık daha fazla.
Tamam.
Hadi geç içeri.
Tamam.
Ben bir Eylül'e bakayım tamam?
Tamam. Anne neredesin ya? Neredesin?
Eylül.
Ben de size tost yaptım. Akşam bir şey yemediniz.
Ya anneme bir şey olursa?
Merak etme. Annene bir şey olmayacak.
Keşke ona bu kadar kötü davranmasaydım. Eğer ona bir şey olursa onunla küs ayrılmış olacağız. Ne yaptım ben Eylül ya? Ne yaptım?
Merak etme. Her şey yoluna girecek. Annenin başına bir şey gelmeyecek. Sen üzülme, tamam mı? Güçlü olmamız lazım.
Ev gibi.